Arkadaşlar, Personel Tem Daire Başkanlığı bir hafta önce herkesin kuvvetinin hangi kuvvet olduğunu ve raporların gidip gitmediğine dair bir görüntü göndermişti birçok kişiye. Bunların içinde kuvvetleri belli olan birçok kardeşlerimiz sevinmişti ve kuvvetleri belli olmayan maalesef GS'den elenen kardeşlerimiz de olmuştu. Ve bunun yanı sıra itiraz sürecinin 29 Nisan'a kadar bir hak daha verildiğini ispatlamıştı Personel Tem Daire Başkanlığı. Bazı kardeşlerimize herhangi bir itiraz süreci göstermeden bir adaylık sonlandırılmış haliyle bir görüntü gönderdi Personel Tem Daire Başkanlığı ve bazı adaylarımıza da bazı adaylara da şöyle bir mesaj gönderdi. Adaylıkları sonlandırıldı. Yalnız 29 Nisan'a kadar sağlık kuruluşlarına gidip raporların tekrardan itiraz etme hakkınız varsa arkadaşlar, ikinci itiraz hakkınızdan <clears throat> bu şekilde görüntü gördüyseniz maalesef hakkınız bitiyor. Ama ki ilk seferde bu şekilde raporu gönderip ve karşınıza çıkan görüntü bu şekilde ise itiraz etme hakkınız 29 Nisan'a kadar var ise bu itirazınızı ilk gittiğiniz hastaneye ve sağlık kuruluşuna gidip tekrardan itiraz edebilirsiniz diye görüntü gönderdi Personel Tem Daire Başkanlığı. Arkadaşlar bu gibi görüntüleri gören kardeşlerimize Personel Tem sadece bir şans daha verdi. Bu ayın 29'una kadar, bugün ayın 16'sı, 26, 13 günlük 14 günlük bir süre var. 2 haftalık süreçte kendi bireylerine, kendi adaylarına itirazla ilgili bir görüntü gönderdiyse Personel Tem Daire Başkanlığı ve bu kardeşlerimiz ikinci itiraz hakkını yapmadıysa, ilk itiraz hakkı varsa, ilk hastaneden ilk raporunu bu şekilde gönderdiyse bu kardeşlerimiz ilk gittiği hastaneden İl Sağlık Müdürlüğü'ne giderek veya sağlık kuruluşlarına giderek itiraz etme beyanını gerçekleştirebilir. Hangi bölümden kaldıysa ve hangi bölüm yönetmenliğe aykırı görüldüyse Personel Tem hangi bölümün olumsuz olduğunu zaten gittiğiniz hastane tarafından İl Sağlık Kuruluşu'nda bu gibi görüntüler görebileceksiniz arkadaşlar. 2 haftalık süreçte sizler arkadaşlar hastaneye gidip bu raporunuzu doğrulayıp ve farklı bir hastaneden tekrardan o bölümden geçerek raporunuzu Personel Tem Daire Başkanlığı'na, Kara Kuvvetleri Komutanlığı Yücetepe'ye gönderebilirsiniz arkadaşlar. 2 haftalık bir hakkınız var. Bu hakkınız eğer bir kere varsa gerçekleştirebilirsiniz. Ama sizler iki kere itiraz edip bu şekilde görüntü gördüyseniz maalesef bu hakkınız yoktur arkadaşlar. Onun için zaman kısıtlı arkadaşlar. Biz bunu dünler paylaşacaktık. Maalesef eğitim yerleri açıklandı vesaire vesaire sıkıntılar olduğu için bu gibi durumları paylaşamadık arkadaşlar. Sizlerin böyle bir hakkı var. Ama ki bazı adaylarımıza itirazla ilgili hiçbir şekilde görüntü gönderilmemiş. Sadece adaylıkları taşıyamadıkları için sonlandırılmıştı diye Görüntü gönderdi Personel Tem Daire Başkanlığı. Bu kardeşlerimizin maalesef yapacak bir şey yoktur. Dilerse mahkemeye başvurabilir. Askeri mahkemeler var. Adliyelerde danışmanlar yardımcı olurlar. Yani kendiniz eminseniz soruşturmadan kalmadığınızı beyan edebilirsiniz. Bu gibi sıkıntılar da zaman zaman oluyor arkadaşlar. Zaman kısıtlı kardeşlerim. Bu gibi sıkıntıları gidermeniz için 2 haftalık süreciniz var. İl Sağlık Kuruluşu'na gidebilirsiniz ve hangi bölümden hangi maddeden kaldıysanız itiraz edip farklı bir hastaneden tekrardan geçip raporunuz gönderilebilir veya sizler de gönderebilirsiniz arkadaşlar. Zaman kısıtlı dediğimiz gibi sizler de bu gibi faktörleri yerine getirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.